While I'm with my girlfriend.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Uzun zamandır kanalıma video çekmemiştim. Atmaca var yukarıda. Arkadaşlar. Dedim bir video çekeyim sizler için. Artık bundan sonra yavaş yavaş günlerimiz iyi olmaya başlayacak. Çünkü 3. aydayız. Yavaş yavaş buranın da kışı bitmek üzere. Onun için bugün kuşlarımızı dışarı çıkardım. Kuşlarımızda çok büyük yenilikler var. Aralarında yeni gelenler, yavrular. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen videolarımıza bakmışsanız çoğu oradan bizlerden ayrıldılar. Çünkü dedim bu sene bir güzel yenilikler yapalım dedik. Onun için de bu kuşlarımızı çoğunu ürettik, büyüttük. Gördüğünüz gibi şimdi evin üzerinde geziniyor. Tabii öbür giden kuşlarımızdan bazılarından inan ki üzüldüm. Niye üzüldüm onu da açıkça söyleyeyim. Arkadaşlar. Çünkü bazıları durmamış orada, kaçmış. Arkadaşımız söyledi. Şahsen onların yani o kadar Yavuz olduğunu bilseydim evine, inan ki onların belki bazılarını burada bırakırdım. Ama hayırlısı olsun. Hayat bu. Bazıları gelecek, bazıları gidecek kuşlarımızın. Elimden geldiği kadar da yeni yeni gelenleri paylaşmak istiyorum sizlerle. Ve ispirimizi görüyorsunuz. Bu yeni ispirimiz. Gümüş kuyruk. Aynen öyle. Şu yukarıda gümüş kuyruk şeyimiz var. Gönakçımız. Busenenin yavrusu. Arkadaşlar. Yanında A buludumuz var. O da Busenenin yavrusu. Arkadaşlar.
O da Busenenin yavrusu. Şurada iki tane kara gümüş kuyruğumuz var. Onlar da Busenenin yavrusu. Yanında çarçırlı, sarı çarçırlımız var. O da tekrar Busenenin yavrusu. Onun arkasında kara ispirimiz var. Tabii o da yeni geldi. Şurada kırmızı nakışlımız erkek. Bunu yeni getirdik. Onun öbür tarafında gördüğünüz sarı müsevdimiz var. Arkadaşlar sarı müsevdimiz de yeni. Öbür kuşlarımızın göğ nakışlı var şurada yerde. Arkadaşımız onu da bize verdi. Şurada yine kırmızı alacamız var. Görüyorsunuz gümüş kuyruğumuz. Onun yanındaki iki tanesi Busenenin daha yeni cücükleri. Fark ediyorsunuz. Şunlar uçmaya çalışıyor ama bir türlü olmuyor. Çünkü arkadaşlar inan ki elimden geldiği kadar bir şeyler vermek istiyorum ama sizlere. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız, hani bilhassa bu uzun zamanlar beri çekmemiş olduğum bu videomuzu lütfen beğenelim. Yorumlarınızı da bizlerden eksik etmeyin. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hani bazı konular kendim hani bilmediğim için sizlerin de yorumlarınızdan bu da nasıl bir değişiklik yapabiliriz onu da şöyle koyak. Gel, gel, gel. Gel. Şunlara az bir şey yem atayım abi. İnşallah bir 4 hafta sonra şu 4. ay gelirse. Ha, bu da yeni kuşumuz arkadaşlar. Yeni gelenlerden. Yeni gelenlerden abicim. O da yeni gelenlerden. O da yeni gelenlerden. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Baksana, kara gümüş kuyruk hemen geliyor.
Bana gümüş kuyruk hemen geliyor abi. Hı. Gel, gel. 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 Mısır fazla vermiyorum kuşlara. Hani yağlanmasın diye. İki tür yemim var. Bir tanesi cindarlı, bir tanesi mısırla karışık. Gel, gel, gel. Biraz da bir tanesi işte bu yem. Arkadaşlar. Gel. Bir tanesi de bu. Gördüğünüz gibi. Yani bunları karışık karışık veriyorum. Gel. Hemen hemen zannederim sizlere 2 aydan beri bu kanalımıza hiç video çekmedim. Gel, gel, gel. Artık bundan sonra da yavaş yavaş video çekmeye başlayacağım. Tabii sizlerin beğenisiyle, yorumlarınızla sizlerin yorumları benim için çok önemli.
Bu videomuzu inşallah beğenirsiniz. Ve bu videomuzdan sonra da yavaş yavaş abonelerimizi çoğaltmaya başlayalım arkadaşlar. Lütfen bu videolarımızı tanıdık olan YouTube seyircilerimizle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bugün de videomuz böyleydi. Beni seyrettiğiniz için herkese buradan teşekkürler. Bir videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.